Ne Ege'de istedikleri desteği bulabildiler ne de söyledikleri yalanlar bekledikleri gibi alıcı buldu. Yunanistan'dan söz ediyoruz. Atina yönetiminin izlediği son taktik açıkçası bir geri adım olarak yorumlanabilir. Yunanistan hükümet sözcüsü Türkiye ile diyalog kurmaya hazırız dedi. Ancak Türk donanması her olasılığa karşı Meis ve Rodos çevresinde teyakkuz halinde.
Kimsenin hakkına göz dikmeyen, ancak kendi hakkını da söke söke alan bir ülke olarak hareket etmeye devam edeceğiz.
Acknowledge this message.
Önce savaş tamtamları çaldılar, karşılarında dimdik Türkiye'yi görünce vitesi geri taktılar. Avrupa'nın şımarık çocuğu Yunanistan, Türkiye ile diyalog kurmak istiyoruz açıklaması yaptı. Ege'de izledikleri politikanın değişebileceğinin sinyalini verdi. Akdeniz geriliminde Yunanistan kaynayan suları soğutmak için adım attı. Yunan medyasında yer alan Amerika ile ortak tatbikat yalanının ortaya çıkması ve Türkiye'nin kazanılmış haklarından vazgeçmeyeceğini açık açık ilan etmesi Atina yönetimini köşeye sıkıştırdı.
Şımarık çocuğunuza sahip çıkın da bizim de güvenlik güçlerimizin elinden bir kaza çıkmasın.
Yunanistan hükümet sözcüsü Stelios Petsas, Türkiye ile diyalog kurmaya hazırız, kuracağız da diye konuştu. Bu açıklamada gösterdi ki Ege'de istediği desteği bulamayan Yunanistan taktik değiştirmek zorunda kaldı, iletişim kanallarımız açık mesajını verdi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak, alaka ve menfaatleri, bunları da korumakta ve kollamakta son derece azimli ve kararlıyız. Ve de muktediriz.
Türkiye ise temkinli. Meis ve Rodos çevresinde fırkateynler her olasılığa karşı hazır. AVAX uçağı zaman zaman bölgede uçuş yaparak Yunan donanmasının hareketlerini karargaha bildiriyor.
Türk denizcileri her an teyakkuzda dedik. Akdeniz'den nefes kesen anlar var şimdi sırada. Sıcak sularda devriye gezen Gaziantep Fırkateyn'inde görevli S A T komandolarımız tatbikat yaptı. Görüntüyü Milli Savunma Bakanlığı tüm dünyaya mesaj olarak paylaştı.
Akdeniz burası, kaynayan sular, Mehmetçiğin eli tetikte. Orta Akdeniz'de devriye görevindeki Gaziantep Fırkateyn'inde kaydedildi görüntüler. Milli Savunma Bakanlığı sualtı taarruz komandolarının düzenlediği nefes kesen tatbikatı klip olarak yayınladı. Dünyaya her olasılığa hazırız mesajı verildi. Akdeniz'de uzun zamandır süren enerji savaşlarında tehditle Türkiye'yi sindirebileceğini zannedenlereydi komandoların mesajı. Tam teçhizatlı S A T komandoları tatbikata deniz güvenliği adını verdiler. Helikopterle indirme yaptılar. Gemi baskınında uygulayacakları manevraları gözden geçirdiler.